Arkadaşlar bugün annemle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar annem yeni Brawl Stars'a başladı ve Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeye bakacağız birlikte. Ve bir yandan annemle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Ben de Brawl Stars'a artık başlamış bulunmaktayım Çağan'ın ısrarı üzerine.
<laughs> Evet. Arkadaşlar benim annemin önceden oyun deneyimleri vardı. Şu an e, Brawl Stars'a başladı. Eskiden P U B G, Roblox oynamıştı. P U B G ve Roblox.
Roblox'u çok hani beğenmemiştim de.
Evet.
Bakalım başladım. Sen şimdi bana öğretirsin birazcık. İşte hesabımızı açtık. Bakalım nasıl olacak bir görelim bakalım. Şu anda alıştırma. Yani hani şu an kötü oynuyorum biliyorum. Alıştırma için başlayalım bakalım.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi? Hazırım mı diyorum.
Evet.
Tamam, başlatıyorum. Evet.
Haydi bakalım.
Şimdi arkadaş eklediğim için sen de buradasın. Evet, tamam.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi e, buradaki kutuları kırmamız gerek anne.
Şimdi bu şeylerin, sarı şeylerin içine girdiğimiz zaman sanırım görünmüyoruz değil mi?
Evet, o onlar çalılar.
Hangi kutuları kırıyoruz bu arada?
Bak burada güç küpleri var. Gel bir yanıma.
Onu nasıl kırıyorum?
Anne yanıma gel. Ona doğru mermi atacaksın. Mermilerini boş harcama çok.
Ama işte evet, yani biri geldiğinde
Evet. Mermin hazırda dursun. Bak böyle durduk. Etrafa sıkma mesela.
hmm, aa, bana sıkıyorsun.
Ama takım arkadaşına sıkarsan bir şey olmaz.
Şuraya saklandı bir tanesi, çıkacak.
Hop.
Aa!
Helal olsun anne.
Kim yaptı?
Sen, sen öldürdün onu.
Ben mi öldürdüm? Hadi bakalım.
Aa anne bak bu, bu karakterin yanına yaklaşma.
Bak bak iki kişi var. Dur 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 dur. Neden?
Tamam sen diğerini öldür, ben de bunu öldüreyim. Hop onu kutuya saklayacağım.
Evet. Oo!
Of.
Öldürdüm, gördün mü?
Helal olsun anne.
Kaç kişi var? Bitti mi?
Evet.
Takımın birinci oldu. Yani birinci olduk.
Evet. Hı hı.
<laughs> İlk oyunda başarılı bence.
Evet.
Gayet iyi. İyi bakalım hadi.
Evet arkadaşlar. Ee, annemin ilk oyununu oynadık. Bir dahaki zamanlarda daha çok oynarız ve
Evet, biraz geliştireyim kendimi. Yine video çekeriz.
hatta annemle mega kutu açma videosu da gelecek.
Hadi bakalım. Bu kadar olacak mıyım acaba? <laughs>
Hatta e, şimdi bir on elmasımızı alalım. Şurada e, dükkanda yeni Clancy karakteri geldi arkadaşlar. Bir ona bakalım. Dükkanda şimdi e, sekiz yüz lira. Bence çok pahalı, almayın. Zaten oyuna gelince krediyle alırsınız. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Yani birazcık kısa oldu ama ileriki zamanlardaki videolarda daha çok oynayacağız.
Yani evet, birazcık daha evet.
Ve arkadaşlar inanır mısınız? Benim şarjım yetmedi ve annem az önce bana Lily karakter çıkardı ya.
Evet ya.
Ya şansa bakın.
Ne olduğunu bilmiyorum ama çok mutlu oldum. Ben de mutlu oldum senin için.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.